Bismillahirrahmanirrahim. İnsan, akıl, kalp ve nefisten oluşan karmaşık bir varlıktır. Onun hakikate ulaşması, bu üç unsur arasındaki dengeyi kurmasına bağlıdır. Eğer akıl tek başına hareket ederse, kuru bir rasyoneliteye hapsolur ve metafizik gerçeklikleri kavrayamaz. Eğer kalp, aklın rehberliğinden mahrum kalırsa, onu duyguların ve vehimlerin girdabına sürükler. Nefis ise bu iki merkezin kararlarını bozmak için sürekli bir mücadele içindedir. Havas yolcusunun en büyük imtihanlarından biri, bu üç unsuru dengede tutarak ruhunu kemale erdirmektir. İnsan yalnızca aklıyla değil, sezgisiyle de kavrar. Havas ehli olmak isteyen kimse yalnızca mantıkla değil, aynı zamanda kalp gözüyle hakikate bakmayı öğrenmelidir. Çünkü bazı sırlar akılla çözülmez. Onları ancak ruhun idrak kapasitesi kavrayabilir. Lakin burada tehlikeli bir sınır vardır. Sezgi, vahyin rehberliğinde olmadığında insanı aldatabiliyor. Birçok kişi kendi nefsinden gelen fısıltıları ilahi bir ilham sanarak yanılgıya düşmüştür. Halbuki gerçek havas ehli her sezgiyi Kur'an ve sünnetin terazisinde tartar, aklıyla değerlendirir ve kalbiyle hisseder. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Ra'd suresi yirmi sekizde şöyle buyuruyor. Onlar iman edenlerdir ve kalpleri Allah'ı zikretmekle meşgul olur ve huzura kavuşur. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur. Kalbin huzuru ilim ve zikirle elde edilir. Zikirsiz bir ilim aklı doldurur ama ruhu beslemez. İlmi ruhuna işleyemeyen bir kimse ne kadar bilgi sahibi olursa olsun içsel olarak huzura eremez. Oysa havas yolcusu için en büyük alamet öğrendiği ilmin onun kalbinde nur olup açılmasıdır. İlmin nuru ancak kalbi karanlıklardan arındırılmış olanlara nasip olur. O yüzden kalbinizi bir yoklayın. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kalpte bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden düzgün olur. Eğer o bozulursa bütün beden bozulur. İşte o kalptir.
Kalbi arındırmak, havas ilmine talip olanın ilk vazifesidir. Nefsinin istekleriyle kirlenmiş bir kalbe ilahi sırlar mümkün değil açılmaz. Çünkü kalbin bir aynaya benzediği söylenmiştir. Kirli bir ayna üzerine düşen nuru yansıtamaz. O halde havas yolcusunun en büyük çabası önce bu aynayı temizlemek olmalıdır. Ey hakikat yolcusu! Unutma ki ilim yalnızca bir bilgi birikimi değildir. O, insanın iç dünyasında bir dönüşüm gerçekleştirmedikçe hakikat olmaktan uzaktır. Eğer öğrendiğin bilgiler seni dönüştürmüyorsa, seni yalnızca daha ağır bir sorumluluğun altına sokuyordur. O halde aklını vahyin ışığında kullan. Kalbini zikirle besle. Nefsini ise sürekli denetim altında tut. Ancak o zaman hakikate ulaşabilirsin. İzlediğin ve dahi dinlediğin için teşekkür ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.